Birazdan okuyacağız gerisini. Peki. Devam ediyoruz şimdi. Şapka turuyla devam ediyoruz. Şapkayı alalım.
Ya evet.
Dilek ve Özlem kulaklıkları takıyorlar çünkü burada konuşulanları duymamaları gerekiyor. Şapka turunda sevgili izleyiciler biliyorsunuz hafta içinde bize e-mail aracılığıyla ulaşmış e, cümleler var bu şapkanın içinde. Az sonra buradan rastgele seçeceğiz. E, Dilek ve Özlem de doğaçlamanın, doğaçlamanın içine yedire yedire oynayacaklar bunu. Yavuzcuğum senden de alakasız bir cümle alacağız ama bak nasıl cümleler geliyor bize. Okuyalım bakalım ilk cümle. Paramla döverim ben seni be demiş Melisa Tercan.
Aha. Yabancı gelmedi bana ya. <laughs> Allah belanı versin Sertaç. Oha.
Geçen gün olanları duydun mu? Beliz Aysun Kaya'dan gelmiş bu cümle. <laughs> Bu akşam olmaz, çok yorgunum. Murat Yıldırım.
Tamamdır.
Allah Allah.
Dur bir tane de ben okuyayım.
Sen okuyacak mısın? Aa, telefon var, bir dakika. Telefon hemen okuyacağım. Kadir Çetinkaya arıyor İstanbul'da.
İyi akşamlar Osman Tan Bey.
Kadir merhaba. Merhaba Kadir, nasılsın?
İyi bomba gibiyiz, oturuyoruz arkadaşlarla. Muhabbet, sohbet.
Eğleniyor musunuz?
O canavar gibiyiz her zaman, her akşam olduğu gibi.
Oh.
Her cumartesi akşam.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler Kadir'cim. İstanbul'dan mı arıyorsun?
Evet, İstanbul Beşiktaş'tan.
Ee, Ayça lütfen söyler misin?
Ha, <laughs> televizyonumuzun sesini kısar mısınız acaba?
Arkadaşlar televizyonun sesini biraz kısar mıyız acaba?
Beşiktaş'ta oturuyor olabilirsiniz.
Ee, bu zevki hep Ayça'ya, e, bu şerefi, bu onurlu
Kıstılar mı?
Ben de söylemek istiyorum.
hareketi. Hadi sen de söyle.
Ee, Avrupa Birliği aşamasında kısın artık şunu ne olur be.
Hay Allah'ım ya. Peki Kadir.
Evet.
Ee, kimler var yanında?
Vallahi Bahman var. Kendisi İran asıllı.
Ne var? Kim var?
Bahman.
Bas, Bat, Batman mı?
Evet, kendisi İran asıllı.
Batman.
Kıbrıs vatandaşı. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyor.
Bir de utanmadan. <laughs>
Evet.
Ve anında görüntü şovu izliyor. Kafası iyice karışmış olmalı şu anda.
Evet, Orkun var.
Evet. O nereli?
Hep kalabalık yani.
Kalabalık. Or, Orkun, Batman.
Bütün erkekler toplanmış.
Peki cümle nedir?
Ee, bu evde popüler bir cümle var. Onu söylemek istiyorum.
Evet. He.
Ee, senin meymenetsiz suratını görmek istemiyorum.
Bu sizde çok popüler öyle mi?
Evet, çok popüler.
Birbirinize mi söylüyorsunuz bunu?
Yani genelde birbirimiz için kullandığımız bir cümledir.
Aa tabii tabii, ne güzel, ne güzel, çok güzel bir şey.
<laughs>
Peki Kadir'cim e, neydi cümle, bir daha söyle.
Senin meymenetsiz suratını görmek istemiyorum.
Üç erkek beraber oturunca bunu söylerler tabii.
Yani.
Peki, senin meymenetsiz suratını görmek istemiyorum dedi Kadir ve arkadaşları. Teşekkür ediyoruz, iyi geceler diliyoruz.
Dur ben okuyayım ben.
Şurup gibiyim şurup. Ajdar göndermiş.
Okusana bunu da.
Sen beni beğenmiyor musun?
Sen beni beğenmiyor musun?
Sen beni beğenmiyor musun?
Beğeniyorum canım.
Kim göndermiş bunu? İsmini vermek istemeyen izleyici.
Mustafa Topaloğlu'ndan gelmiş olabilir.
Olabilir.
Peki. Ee, Mustafa Bey, bunu da siz okur musunuz?
Biraz zaman geçer ama. Ya yes. Bir saniye. Küresel ısınmaya dikkat çekmek istiyorum.
Çok güzel. Süper. Yani Derya Yıldız göndermiş.
Derya Yıldız göndermiş.
Küresel ısınmaya dikkat çekmek istiyorum. Sen beni beğenmiyor musun? Senin meymenetsiz suratını görmek istemiyorum. Geçen gün olanları duydun mu? Paramla döverim ben seni be. Bu akşam olmaz, çok yorgunum. Buyurun gelebilirsiniz.
Ya çok eğlendiniz.
Vallahi güldüğümüz ama.
Kulaklarımız kapalıyken.
Aa, Yavuzcuğum sen e, doğma büyüme İstanbullu musun?
Mustafa Topaloğlu buradaydı. Evet, fark ettim.
Ee, memleket Isparta ama İstanbul'da doğdum yani.
İstanbul'da doğdun.
Sultanahmet'te.
O zaman İstanbul sana ilk neyi hatırlatıyor? İstanbul deyince aklına gelen ilk şey, daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Ee, Topkapı Sarayı.
Topkapı Sarayı.
Yani.
Şu şeyin etkisinden kurtulamadın sen hala.
Olabilir galiba.
Ondan dolayı diyorsun.
Ya İstanbul deyince Saray. Yani şey.
Saray olabilir tabii ki yani.
Muhallebici geliyor aklıma. <laughs> Ya güzellikler geliyor İstanbul. Güzel.
Güzellikler. Ama bir saray yapalım yine.
Saray peki.
Çok ilk aklına gelen çünkü Topkapı Sarayı'ydı. Çıkış noktamız saray sevgili izleyiciler. Şimdi biliyorsunuz o cümleleri, biraz evvel söylediğimiz cümleleri duymadı Dilek ve Özlem. Ben Düdi'ye, daha doğrusu isimlerini söyledikçe onlar o cümleleri rastgele çıkaracaklar ve doğaçlamanın içine yedirmeye çalışacaklar. Çıkış noktamız saray. Hep beraber sayıyoruz.
Hanımefendiciğim, süt banyonuz hazır. Tam istediğiniz gibi ılık ve gül sulu.
Geçen sefer de öyle demiştin. Şeyim yandı. Dirseğim. Deneyeyim dedim. Cozur cozur oldu.
E, affedersin.
İnadına mı yapıyorsun? Zaten bir sürü suikastle uğraşıyorum. Canımın derdine düşmüşüm. Bir sütü bile ısıtamıyorsun. Önce sen dene.
E, nasıl, buradan?
Bir yudum iç. E, tabii ki benim yıkandığım sudan içmeyeceksin de neden iç? Sütten içmeyeceksin de neden içeceksin?
Tabii efendim.
Söyle bakalım. Kedi gibisin kız.
<laughs> İşte en hassas yerim ya. E, gayet iyi efendim, buyurun.
Al bakalım. Padişah benim hakkımda neler söyledi.
Özlem.
Ah, öküz gibi girdim küvete.
Ay, e,
Taşradan alırsam böyle olur. <laughs>
Paramla döverim ben seni be dedi. <laughs> Çok parası var kendisinin ya.
Parası olduğunu bilmiyor muyuz sanki biz? Ama o para yakında benim olacak. Çünkü bu akşam süt banyosuyla tenimi iyice yumuşatacağım ve koynuna gireceğim.
Her zaman çok akıllısınız efendim.
Dilek.
Peki siz padişahımız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sen beni beğenmiyor musun? Diyorum her seferinde o bönbön gözleriyle bakıyor. Onun hakkında ne düşüneceğim? <laughs> İfadesizlik, donukluk, sırtımı kesele.
Ay tabii efendim. E, zaten umarım siz gelirsiniz efendim başa. Çünkü siz gerçekten çok iyi yürekli, iyi huylu ve inanılmaz...
Hadi be! Sen de her seferinde yalaka. Ver şunu, üstümdekini ver.
Özlem.
Geçen seferki sultana da öyle söylüyordun. Sana nasıl güveneceğim ben ha? Nasıl güveneceğim söyle, söyle.
E, bu akşam olmaz, çok yorgunum, daha sonra güvenin.
Aha! Kaçırıyorsun.
E, şey yok.
Bu şuruplar ne?
E, şuruplar... E,
Ahududu şurubu, çilek şurubu.
e, sürekli kararsızsınız ya efendim, onun için. E, siz...
Sen içeceksin.
E, ben mi? E, benim şuruba alerjim var efendim. Siz için gerçekten hep istediğiniz gibi tadı e, çok güzel ve iç kımıçlayıcı.
Küresel ısınmaya dikkat çekmek istiyorum. İç bakalım şişecek misin?
Ay.
İç. Buharlaşıp gidecek misin? Ne oldu?
Son otuz.
Suratın böyle allak bullak oldu.
Yo, e, çok lezzetli gerçekten.
İç iç iç.
Ay, şey...
İç bakalım.
Özlem. Özlem.
Morardın biraz.
Ah, geçen gün olanları duydun mu? Padişah senin hakkında çok kötü şeyler söyledi.
Ha, konuşturan şurup pişirecektin bana. Ben de saçma sapan padişahın yanında seni sevmiyorum koca kafa, seni sevmiyorum koca kafa diyecektim değil mi?
Sizden çok tiksiniyor aslında, sizi istemiyor. Sadece çocuk yapmak için, doğurgan olduğunuz için.
Banyo tası nerede? Tasla döveceğim seni.
Efendim lütfen açıklamama izin verin lütfen.
Dilek.
Ee, bir dakika, bir dakika. Evet haklısınız. Bunlar konuşturan şuruplar. Ama siz bilmiyorsunuz ki padişah...
Seni meymenetsiz suratını bile görmek istemiyorum seni.
Hey, mama, don't take me wrong. Come on down on all night long, all right. Tell me what I say. Hey, hey. Tell me what I say. Hey, all right. Yeah, baby, tell me what I say.